Yukarıdakilerden hangileri doğal yaşam alanlarına zarar veren uygulamalardandır? Kaçak avlanma bu uygulamalardandır arkadaşlar. Özellikle bildirilmeyen ve devletin verdiği sınırlar içerisinde avlanılmayan alanlar kaçak avlanmaya girmektedir. Nesli tükenmekte olan bir canlıya zarar vermemiz söz konusu olabilir. Düzensiz şehirleşme zaten başlı başına bir zarar verici faktörlerdendir. Kişi sayısı arttıkça, göçler arttıkça bu arkadaşlar özellikle metropol kentlerinde dikkat edecek olursak doğal yaşam alanlarını etkiler. Tarımsal ilaç kullanımı çok fazla kullanıldığında toprağın doğal yapısını bozmaktadır. Bu da zaten yaşam alanlarına zarar verir. Doğru cevabımız hepsi olan Edirne'dir. İnci kefali sadece Van Gölü'nde doğal olarak yaşayan bir türdür. Bu bilgiye göre inci kefali için aşağıdakilerden hangisi en uygundur? Şimdi arkadaşlar şu kelimeye dikkat edelim. İnci kefali sadece Van Gölü'nde. Yani o bölgeye has, o yöreye hastır. Bu da endemik türdür arkadaşlar. Yani inci kefali için endemik türdür ifadesi doğrudur. İstilacı tür bir yerde yaşayıp başka bir yere gelecek. O yeri de işgal eden canlıdır. Baskın tür sayı bakımından fazla olan türdür. Yayılış gösteren türler yaygın tür. Kilit taşı türler çok çok önemli olan türlerdir. Kendisinden önce ve sonraki besin piramidini etkileyen türlerdir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki kuşlardan hangisi ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında bulunan türlerden değildir? Arkadaşlar telli turna, dik kuyruk, toy kuşu, kara akbaba bunlara örnektir. Ama leş kargası adı üstünde leş ile beslenen, yani diğer e, tüketicilerin öldürdüğü canlıların kalıntılarıyla besleniyor aslında. Yani besin piramidinin en alt basamağında üretici var. Birinci tüketici, ikinci, üçüncü şekline baktığımızda leş kargası bir etçil olduğu için en üst piramitte yer alır ve her halükarda arkadaşlar kendisine bir besin bulacak. E, çünkü buna göre adaptasyon yeteneği vardır. Doğru cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki bitki türlerinden hangisi ülkemizde nesli tehlike altında bulunan türlerden değildir? Kardelen son yıllarda arkadaşlar sıklıkla duyduğumuz bir e, çiçektir ama nesli tükenmektedir. Yabani siklemen, çan çiçeği, e, Karadeniz salkımı bunları sayabiliriz ama arkadaşlar bunları özellik olarak tabii ki tek tek bilemeyebiliriz. Ama bir tane örnek var ki kavak ağacı özellikle Anadolu bölgesinde sıklıkla karşımıza çıkan, hepimizin günlük hayatta fazlasıyla duyduğumuz bir ağaçtır. Bunların nesli tükenmesi için herhangi bir sebep yoktur. Kesmediğimiz müddetçe tabii ki ama e, arkadaşlar zaten e, kavak ağacını çok fazla duymaktayız. Doğru cevabımız Edirne.
Aşağıdakilerden hangisi ekosistemlerin zarar görmesine neden olan etmenlerden değildir? Besin zincirinin bozulması doğrudur arkadaşlar. E, zinciri bozulunca bir üst basamağa geçiş e, sıkıntısı başlayacak ya da en alttaki üreticiyi zaten kaldırırsak bütün piramit etkilenir. Ekosistemlere yabancı türler sokulursa arkadaşlar istilacı türler olacak. E, belki de bunlar diğer e, alanlara zarar verecek. Bu alanlar tabii ki habitatlar olabilir. Bu nedenle C seçeneği de doğrudur. Habitatlar tahrip edilir. Ekosistemdeki canlıların insanlar tarafından aşırı kullanılması yine buna en güzel örnektir. E, biyokaçakçılık ile mücadele edilmesi. Şimdi arkadaşlar biyokaçakçılık bir bölgede bulunan bitkilerin, hayvanların izinsiz, yani devlet izni olmadan başka bir yere götürülmesidir ki ülkemizde buna çok fazla örnek verilebilir. E, bununla mücadele ettiğimizde arkadaşlar ekosisteme zarar vermeyiz, katkı sağlarız. Doğru cevabımız Edirne. Havadaki karbondioksit miktarının artışı küresel ısınmaya neden olmaktadır. Karbon döngüsüne etki eden faktörlerden hangileri havadaki karbondioksit miktarını arttırarak küresel ısınmaya etki eder? Fosil yakıtlarının kullanılması, yani kömür örneğin arkadaşlar, doğalgaz da buna örnek verilebilir. Bu tip yakıtları kullandığımızda hepsi havaya karbondioksit salar. Bu nedenle arttırır. Sanayi kuruluşları arkadaşlar belli bir enerjiyle çalışmaktadır. Enerji kullanımı demek karbondioksit açığa çıkartmak demektir. Bu da yine artış gösterir. Tüketici canlıların faaliyetleri, zaten hepimiz buna en güzel örneğiz. Hücresel solunum gerçekleştirdiğimiz için A T P üretiminden dolayı karbondioksit salarız. Bu nedenle hepsi olan E seçeneği doğru cevabımız. Yukarıda verilen azot döngüsünde numaralı canlılardan hangileri fotosentez yapmaktadır? Şimdi arkadaşlar e, amino asitleri, yani ölü organizmalarda bulunan proteinleri amino asitlere dönüştüren, ki bu şöyle bir durum söz konusu olacak. Bu proteinlerden de amonyak elde eden canlı grubu saprofitlerdir. Yani heterotrof canlılardır. Bunlar bazı mantar, bazı bakterilerdir. Amonyağı N O iki şekline dönüştüren nitrit bakterileridir. Nitrit bakterileri de nitrata dönüştüren, nitrifikasyon olayını da aynı şekilde gerçekleştiren yapılardır. Bunlar, bu olay arkadaşlar kemosentezdir. Kemosentez olayı bir fotosentez değildir. Işık enerjisine ihtiyaç duymaz. Ama nitrata dönüşen N O üç kullanan bitki arkadaşlar besin sentezler. Bu olay işte fotosentez olayıdır. Doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı. Azot döngüsünde görev alan aşağıda verilen canlılardan hangisi karşısında verilen görevi yapmaktadır? A. Siyanobakteriler sudaki azotun N iki şeklinde havaya verilmesini sağlar ifadesi yanlıştır. Siyanobakteriler fotosentez yaparlar arkadaşlar. E, serbest şekilde azotu atmosfere vermez. Nitrifikasyon bakterileri havadaki azotun toprağa bağlanmasını sağlar ifadesi yanlıştır. Nitrifikasyon bakterileri amonyağı N O üçe dönüştürür. Denitrifikasyon bakterileri topraktaki azot miktarını arttırır ifadesi de yanlıştır. Serbest azot miktarını arkadaşlar katkı sağlar. Yani topraktakini değil havadakini arttırır. Azot bağlayıcı bakteriler havadaki azotun bitkiye bağlanmasını sağlar. Özellikle baklagillerin köklerinde yaşayan Rhizobium bunlara örnektir arkadaşlar. Bitkiler topraktaki amonyağı, bitkiler arkadaşlar serbest halde amonyağı kullanamaz. Bunun nitrifikasyon bakterileri dönüştürür ve bu dönüşümle birlikte N O üçü kullanabilir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Yukarıdaki canlılardan hangisinde ototrof beslenme görülür? Tam parazit beslenme, arkadaşlar ototrof beslenme kendi besinini kendisi üretme demektir. Yani ya kemosentez yapacak ya da fotosentez. Tam parazit bitki adı üstünde tam parazit olduğu için su ve minerali bir de organik maddeyi başka bir bitkiden alacak arkadaşlar. Bu nedenle birinci ifade yanlış. Yarı parazit bitki, buna yarı denmesinin nedeni fotosentez yapar çünkü kloroplastı vardır. Ama e, su ve mineralini başkasından alır. Yani kendi besinini kendisi sentezlediği için bunu söyleyebiliriz. Dış parazit kene. Arkadaşlar kene zaten e, bir üretici değildir, hayvandır. Hayvanların hepsi heterotrof özellik gösterir, yani tüketici grubundadır. Doğru cevabımız yalnız iki Bursa olacak. Yukarıda verilen madde döngüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fotosentez ve solunum havadaki karbondioksit oranını zıt yönde etkiler ifadesi doğrudur. Fotosentezde karbondioksit özümlemesi yapılacağı için azaltır. Solunum nedeniyle de karbondioksit artar. Okyanuslardaki çökelme oranının artması havadaki karbondioksit oranını azaltır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Fosil yakıtlarının kullanımı havaya karbondioksit salar. Bu nedenle bu oranı artırır. Sadece tüketicilerin solunumunda havaya karbondioksit artar. Arkadaşlar bu yanlıştır. Çünkü örneğin bir üretici bitkiyi düşünelim. Üretici bitki hem karbondioksit salar çünkü hücresel solunum yapar, hem fotosentez yapar, karbondioksiti özümler. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda şekli verilen böcekçil bitki ve öglena için aşağıdakilerden hangisi ortak olarak söylenemez? Şimdi arkadaşlar her ikisi de hem üretici hem tüketicidir. Çünkü ikisinde de kloroplast vardır. Bu nedenle ışığı kullanarak yani fotonu kullanarak fotosentez yapar. Ama e, aynı zamanda heterotroftur. Yani öglena besin bulamadığında dışarıdan beslenir. Böcekçil bitki zaten böceği tükettiği için heterotrof olarak sayılmaktadır. Çok hücrelidir ifadesi yanlıştır. Öglena tek hücrelidir arkadaşlar. Fotosentez ile besin üretebilirler ifadesi doğrudur. Heterotrof beslenirler az önce söylemiştik. Ee, ökaryot hücre yapısına sahiptir her ikisi de. Bitkiler bitki aleminde zaten. Öglena protista aleminde yer almaktadır. İkisi de ökaryota girer. Sindirim enzimi üretebilirler ifadesi doğrudur. Yanlış olan A şıkkı olacak arkadaşlar.